Yetkin zanaatçılar için kullanılır bundan.
Usta.
Usta denir. Gayet güzel. Gayet güzel. Çok tuzlu.
Şap gibi.
Oldu bitti.
Ağır konuk.
Ağır konuk dokuz yüz puan. Ben hiç korkmuyorum.
Ev hayvanı.
Oldu bu iş.
Motor kuvveti, beygir gücü falan mı?
Bilmiyorum.
Ay oldu.
Oldu bu iş. Begüm Hanım efendim. Sayın Begüm Bek. Kendisi efendim grubun içerisinde dokuz bin sekiz yüz puanla, yani tam puanla gün şampiyonu olan tek isimdir. Bugün gördüğünüz üzere bir telaş vardı stüdyoda ki herkes kazandığından biraz daha gerilere düştü.
Heyecan. Evet, olabilir, çok olası. Neden olmasın?
Olabilir.
Hepimizin başına gelebilir.
dokuz bin beş yüz alt limitimiz efendim.
Tamam.
Üzerine on iki saniye arttırsanız yeter.
Hı hı.
Ne dersiniz, hemen başlayalım mı? Azıcık sohbet mi edelim?
Sohbet de edebiliriz. Nasıl isterseniz olur.
Değil mi?
<laughs> Edelim.
Geçen sefer arzu ettiğim kadar e, irdeleyemedim. Birçok konuyla ilgileniyorsunuz. Nasıl zaman buluyorsunuz bunlara?
Hı hı.
Şimdi hani müzik bir kenarda duruyor değil.
Hı hı.
Onu yani hani çocukluğunuzdan beri evet Türk sanat müziğiyle ilgilendiniz, korolarda çalıştınız, varlık gösterdiniz ama halen kendi kendinize çalıyorsunuz, söylüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet, kendi kendime. Hatta geçen sene doğum günümde kendime hediye almıştım ukulelemi ki göreyim böyle evde işte çalmaya devam edeyim, kendimi motive edeyim şeklinde. Şu anda tamamen öyle devam ediyor ama çok keyif alıyorum. Hani sesimi de seviyorum, kullanmadıkça da paslanıyor. O yüzden evde söylüyorum kendi kendime.
Abiniz doğrultusunda başlayan ve yıldırım gibi devam eden bir boks hayatınız var.
Evet, ya birkaç aydır devam <laughs> ediyor. Yıldırım denebilir mi bilmiyorum ama o da güzel gidiyor. Çok güzel deşarj oluyorum yani. İyi oluyor.
İşinizi çok iyi bilmiyorum ama meslektaşlarınızla bu platformda karşılaştık.
Hı hı.
Zaman zaman çok stresli oluyormuş.
Hı hı.
Onu da biliyoruz. Şu aralar ne durumdasınız?
Benim biraz daha şey, tasarım tarafı olduğu için çok böyle hani bankanın çok böyle o daha stresli olacak taraflarından biraz daha farklı. Daha böyle işte hizmet tasarımı, süreç tasarımı, müşteri deneyimi gibi noktaları iyileştirmek için çalışıyoruz. Hep de insan odaklı bir şey. Hani işte müşterilerimiz nasıl memnun olur, nasıl mutlu olur, onlara nasıl deneyimler tasarlayalım diye düşündüğümüz için keyifli geçiyor. Ben o yüzden çok mutluyum.
Yine de birkaç kişinin emeği gibi. Nasıl yetişiyorsunuz?
Ya bayağı da birkaç kişinin emeği aslında ekibimiz. <laughs> Bayağı böyle kafa patlatarak güzel bir şekilde projelerimizi çıkarmaya çalışıyoruz.
Yok, onu demek istemedim. Bir taraftan boks, öbür taraftan işte bu tip hobilere vakit ayırıyorsunuz.
Ha evet.
İşiniz zaten koşuşturmalı.
Evet.
Nasıl yetişiyorsunuz?
Yani bazen bazılarını aksattığım oluyor. İşte boksu yaptığım haftalarda çok da müzikle ilgilenmiyorum.
Hadi be. Bu kadar da dürüst.
<laughs> Aynen.
Tamam, burada aksatma yok.
Tamam.
Burada yine o dokuz bin sekiz yüzü görsek de güzel olur. Ama herhangi bir şekilde takılırsanız unutmayın ki üç tane harf alabilirsiniz.
Hı hı.
Üçünü birden aldıysanız on iki saniye arttırmak lazım.
on iki, tamam.
Sizi tur finaline götürecek olan formül budur efendim.
üç harf, on iki saniye.
Gelsin mi ilk soru?
Deneyelim, gelsin.
Hadi gelsin.
Çok teşekkür ederim. Bakalım.
Çocuk yuvası çok basit bir şey.
Çocuk yuvası.
Batı kökenli bir kelime.
Hmm, kreş olabilir mi?
Güm. dört yüz puan. İkincisi de batı kökenli.
Hı hı.
Ama ne yazık ki efendim şöyle bir dert var. Arapça kökenli bir kelime daha var.
Hı hı.
Buna yakın anlamda kullanılıyor. Bazen karıştırılıyor. Bu Fransızca kökenli olan.
Tamam.
Sıfat haliyle saf, deneyimsiz anlamında kullanılan bir sözcüktür bu.
Toy geldi ama değil.
Gelmesin.
Hmm.
Fransızca kökenli ve dört harfli bu.
Deneyimsiz.
Mesela şöyle de kullanılır.
Çömez değil. Hı.
Saf ve deneyimsiz sanatçı. Onun eseri.
Hı.
Nasıl bir çizim? Valla saf ve deneyimsiz ama güzel.
Hmm.
Estetik.
Evet.
Nasıl bir çalışma?
Evet. Şu anda gel gelemedi. Saf bir çalışma. Deneyimsiz. Acaba nasıl bir şey? Deneyimsiz. Çala kalem değil.
Mm-mm, öyle değil.
<laughs> Dört harf de zormuş. Alsam mı acaba? Saf deneyimsiz.
Bir harf rahatlatır ya. Çok süre gitti.
Alayım.
Bir tane aldık.
Tamam.
F ile bitiyor.
Naif değil. Ay Fransızca.
Öyle mi?
Bas Naif.
Bilmiyorum. Naif Fransızca mı?
Ben Arapça falan diyecektim. Aa söylediniz onu.
Nahif Arapça.
Naif.
Naif Fransızca.
Aa. Doğru.
Böyle elektrik falan demiştik.
Evet.
E, ortaokuldan edindiğim bilgiler var demiştiniz.
Evet.
O yeter.
Belki inşallah yeter.
Buyurun bakalım.
Bakalım.
Elektrik akımını
Bobin.
geçirebilen tel sarılmış makaraya bobin deniyor. Hadi ritmi yakalamışken devam edelim. Beş harflidir. Beş harfli cevapların sonuncusudur. Nasıl bir soru? Beyaz altında denen sıcak bölgelerde yetişen bir tarım bitkisi pamuk.
Pamuk.
Kesinlikle doğru. Abinizin alkışları duyuluyor.
Adanalıyım ya bir de. Ay <laughs> sağ olsun, eksik olmasın.
Abiniz de boksördü değil mi?
Evet evet o da.
Maşallah. Tokat konusunda da gayet iyidir.
<laughs>
Buyurun yenisi gelsin. Efendim birbiri üzerinde bulunan yassıca maddelerin her biri. Daha güzeli tabaka.
Kaymak, katman, katman.
Hop nedir? Katman daha güzel. Hadi yenisi gelsin. Çok dertli değil bu da. Fileyle oynanan oyunlarda oyuna başlama vuruşu.
Servis. Servis.
Çok güzel oldu. Güzel geldi buraya kadar. Kolay da sorulardı naif dışında değil mi?
Evet, naifi bekle yani öyle düşünmemiştim hiç. Daha böyle zor, farklı düşünmüştüm.
Orada biraz dert çıkacağına emindim. Bobinde de belki bir harf alınır diyordum. Maşallah güzel atlattınız. Yedi harflere azıcık dikkat etmenizi öneririm.
Tamam.
İşte ilki kolay.
Tamam.
Sizin gibi sportmen bir insan bunu rahat cevaplar. Buyurun. Yine batı kökenli bir kelime. Koşu, bisiklet, yüzme gibi kalp ritminin
Kardiyo.
normalin üzerinde seyrettiği egzersizlere kardiyo deniyor efendim. Hazır şimdi kaslardan bahsetmişken bir şuna bakın bakalım.
Tamam.
Mekmak değil de mema. Vücudun bir yerinde deriyle birlikte kasın hemen alt, derinin hemen altındaki kasların hafifçe oynaması.
Seyirme. Seyirme.
Gözde seyirme.
Hı hı.
Maşallahınız var.
İyi, çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Hiç bana ihtiyacınız yok. Ben yalnızca soruyu okuyayım. Kredi kartı ile taksitsiz yapılan alışverişe
Bunu bilemezsem olmaz. Kredi kartı tak tek çekim.
halk ağzında tek çekim denir. Neden bunu bilemezseniz ne olurdu acaba?
Sektörden ötürü yani şimdi.
Rica ederim. Ne gerek var? Halk ağzı dedik.
<laughs> Tabii.
Buyurun yenisi gelsin. Boy ortalaması bir buçuk metrenin altında olan Afrika kökenli bir topluluk.
Hmm.
Sonunda çoğul eki var.
Boya, boyu bir elin altında.
Olan Afrika hmm. kökenli bir topluluk. Ben ne bileyim Afrika kökenlileri demeyin. Masailerden daha ünlüdür bunlar.
Hmm. Kim acaba? Aklıma gelmedi. Topluluk.
Ya boylarının bu kadar kısa olması doğrultusunda isimleri çok kullanılır olmuş.
Mini bir şey miydi?
Mini diye Afrika kabilesi yoktur yahu.
Öyle, ay öyle demeyeyim. Evet. Tamam.
Minyonlar var, o çizgi film.
Evet, o farklıydı. Harf alayım.
Hadi aldık. Bir tane daha alabilecek durumdayız. Sonunda çoğul eki var demiştim.
Hı hı. Ne? Bir şeyler aynen.
Minyonlar gibi. Bravo. Bravo. Boyları kısa. bir ellinin altında.
Hı hı.
Zaten o yüzden sonunda çoğul eki var ya, o beş harfli kelime türlü şakalara alet olur.
Hı.
Çok böyle selvi boylu olmayan insanlar için kullanılır.
Alayım bir tane daha.
Son harfimizi de aldık. Durduralım mı?
Aa, biliyordum, keşke söyleseydim. Pigmeler.
Aklınıza gelmiş miydi bir de?
Geldi.
Tüh. Dur bakalım. Harf alamayız artık.
Hayırlısı. Gerçekten geldi. O yüzden biraz şey oldu.
Hiçbir şey olmaz. Geride kalsın ne olur, unutalım onu artık.
Tamam.
Elimizde bir dakika yirmi iki saniyemiz var.
Tamam.
O yirmi iki saniyenin on ikisini arttıracağız.
Tamam.
bir dakika on saniye içerisinde geri kalan dört soruya cevap vereceğiz.
Tamam.
Yeter de artar bile. İki kelimeden oluşuyor. İlk dokuz harfli cevap mastarla bitiyor efendim.
Hı hı. Tamam.
Bir görelim. Kötü niyet besleyerek düşmanca tavırlarla süzmek.
Bakış atmak değil. Kes.
Ha gayret, ha gayret. İki kelime, iki kelime.
Bakış. Hmm. Süzüyorum bakış. Hmm.
Kötü niyet besleyerek düşmanca tavırlarla süzmek diyor bakın. Hmm.
Hmm. Hin bakmak, kötü bakmak.
Ha gayret, ha gayret.
Kem bakmak.
Öyle bir şey lazım işte bize.
Far bakmak, kem bakmak.
Daha böyle bitirim düşünseniz.
Hmm. Kesmek değil. Bitirim.
Uzaklaşmayın, uzaklaşmayın.
Kem.
Neredeyse cevabı buldunuz.
Kem bakmak, kötü bak.
Bitirim, bitirim.
Ha. Ay gidecek ya. Neyse.
Gitmesin.
Tabii kötü niyet besliyorum. Bakıyorum. Ne yapıyorum?
Bitirimsiniz ama değil mi? Biraz böyle kabadayısınız yani.
Aynen. Aynen.
Hmm.
Baştan aşağı süzdüm. Kem baktım. Bakmak mı acaba?
Ha gayrette kem nereden çıktı?
Bakmak.
Süreye dikkat ediyorsunuz değil mi? on iki saniye kala durdurmamız lazım. on ikiden önce durdurmamız lazım. Daha üç sorum var.
Gidiyorsa da artık olacak oldu.
En güzeli.
Kötü niyet besle, düşmanca tavırlarla
Bir geldi, bir geldi. Ha gayret.
bakmak.
Heh.
Kem bakmak, fer bakmak, pis bakmak.
Biraz tamam işte ha, o yolda ilerleyin. Biraz daha böyle, biraz daha kabadayı düşünün. Biraz daha bitirim düşünün.
Hmm, düşmanca tavırlarla. Ters bakmak, post.
Buraların kabadayısı sizsiniz. Kimse sizin gözünüzün içine bakamaz. Gözünüzün içine bakacak delikanlı bulunmaz buralarda.
Kör bakmak, gözümüzün içine üstten bakmak, alt bakmak.
Ah! <laughs> Ha gayret, ha gayret.
Ast bakmak, üst bakmak.
Hayır, ha gayret ama.
Ast üst, süt bir gitti.
Yan bakmak.
Ay inanmıyorum.
Var mı bana yan bakan?
Evet. Ya.
Sonuç ne olursa olsun mücadele çok tatlıydı.
Evet. Çok eğlendim.
Bir kocaman alkış daha lütfen. yirmi iki saniyede son üç soruya cevap veririm.
Verelim. Ben alıyorum da harf artık.
Bir bakalım ama olacak mıymış?
<laughs> Tamam. Kaç sorum kalmış? Çok Tamam.
üç soru. bir, dokuz, iki, on harfli cevap. Buyurun bu son dokuz harflisi.
Tamamdır. Tamam.
İki kelime.
Hı hı.
İki veya daha çok milletten katılımcının iştirakiyle kurulan birlik. İki veya daha çok millet katılmış.
Çok uluslu mu?
İşte o kadar. Hadi yenisine geçelim. on harflidir cevaplarımız efendim. Yine iki kelime.
Hı hı.
Mastarla bitiyor. Görelim. Haksız ve suçlu olduğu halde tartışmada baskın duruma gelmek nedir?
Üste çıkmak.
Üste çıkmak. Bu da son soru son cevap. Dur bakalım aynı hızda cevaplanır mı? Bir toplum içindeki ahlak kurallarına dayanan yükümlülük.
Harf alayım.
Almayın.
Ay almadım o zaman.
Sonu okumadım çünkü.
İf.
Sondaki çok saçma bir tabir ama tam karşılığı, birebir karşılığı.
Hmm.
İffet vecibesi.
İffet nedir?
Nedir?
Mesela iffet böyle hmm, ar namus, namus, görev, namus, namus görevim, namusumun, boynumun borcu.
Vecibe. Bu benim.
Ay olmadı.
E bu ne olsun?
Namus borcu.
Namus borcu. Olur mu?
Evet.
Bence tekrar da denenir.
Çok isterim. Çok eğlendim. Çok güzeldi. Çok mutlu oldum.
Eksik olmayın. Biz de çok eğlendik. Bir de kocaman alkış istiyoruz.
Teşekkür ederim.